Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Catahoula Leopar Köpeği hakkında bilgi vereceğim. Bu videoda bu eşsiz cinsin tarihini, özelliklerini, mizaçlarını ve sağlıklarını ele alacağız. Ayrıca Catahoula Leopar köpeğinin sizin için doğru cins olup olmadığına karar vermenize yardımcı olmak için bazı ipuçları paylaşacağım. O halde daha fazla uzatmadan başlayalım. Catahoula Leopar köpeğinin kökeni, bu eşsiz cins, Amerika Birleşik Devletleri'nin Louisiana eyaletinden geliyor. Adını, köken aldığı Catahoula Parish'ten almıştır. Catahoula Leopar köpeği, yerli Amerikan Kızılderilileri tarafından geliştirilmiş ve avcılık, koruma ve çobanlık gibi işlerde kullanılmıştır. Catahoula Leopar köpeğinin özellikleri, görünüm, orta ila büyük boyutta, atletik ve kaslı bir yapıya sahiptir. Kısa veya uzun tüylü olabilir ve renkleri oldukça çeşitlidir. En yaygın renkler leopar desenli, mavi merle, kırmızı ve ten rengidir. Boyut, erkekler genellikle elli dört altmış sekiz santim boyunda ve yirmi yedi kırk beş kilogram ağırlığında, dişiler ise elli bir altmış üç santim boyunda ve yirmi iki otuz altı kilogram ağırlığındadır. Karakter, zeki, sadık, enerjik ve bağımsızdır. Ailesine karşı koruyucu ve yabancılara karşı temkinlidir. İyi bir eğitim ve sosyalleşme gerektirir. Catahoula Leopar köpeğinin renkleri, Catahoula Leopar köpeği, renk çeşitliliğiyle bilinir. En yaygın renkler şunlardır: leopar desenli, siyah, kahverengi, ten rengi ve beyaz lekelerin karışımı. Mavi merle, gri, siyah ve beyaz lekelerin karışımı. Kırmızı, katı kırmızı veya kırmızı ve beyaz lekelerin karışımı. Ten rengi, katı ten rengi veya ten rengi ve beyaz lekelerin karışımı. Catahoula Leopar köpeği yavrusu, Catahoula Leopar köpeği yavruları, enerjik ve oyuncu olur. Erken yaşta sosyalleşme ve eğitim çok önemlidir. Yavru köpeğinizin diğer köpekler, insanlar ve farklı ortamlarla tanışmasını sağlayın. Catahoula Leopar köpeğinin karakteri, zeki, Catahoula Leopar köpeği, zekası ile bilinir. Hızlı öğrenir ve yeni komutları kolayca kavrayabilir. Sadık, ailesine karşı çok sadıktır ve onları korumak için her şeyi yapar. Enerjik, bu cins çok enerjiktir ve düzenli egzersize ihtiyaç duyar. Günlük yürüyüşler, koşular ve oyunlar, enerjisini atması için önemlidir. Bağımsız, Catahoula Leopar köpeği, bağımsız bir karaktere sahiptir. Kendi kararlarını vermeyi sever ve her zaman itaatkar olmayabilir. Koruyucu, ailesine karşı çok koruyucu olabilir ve yabancılara karşı temkinlidir.
Sosyalleşme, iyi bir eğitim ve sosyalleşme gerektirir. Erken yaşta diğer köpekler, insanlar ve farklı ortamlarla tanışması önemlidir. Bakım, tüy bakımı, kısa tüylü Catahoula leopar köpeği haftada bir kez fırçalanmalıdır. Uzun tüylü olanlar ise daha sık fırçalanmalıdır. Egzersiz, bu cins çok enerjiktir ve düzenli egzersize ihtiyaç duyar. Günlük yürüyüşler, koşular ve oyunlar, enerjisini atması için önemlidir. Beslenme, yüksek kaliteli bir mama ile beslenmelidir. Günlük mama miktarı, köpeğinizin yaşı, boyu, kilosu ve aktivite seviyesine göre değişebilir. Sağlık, genel olarak sağlıklı bir cinstir, ancak bazı sağlık sorunlarına yatkın olabilir. Bu sorunlar arasında kalça displazisi, dirsek displazisi ve göz sorunları bulunur. Sonuç, Catahoula leopar köpeği, zeki, sadık ve enerjik bir cinstir. Ailesine karşı çok koruyucu ve yabancılara karşı temkinlidir. İyi bir eğitim ve sosyalleşme gerektirir. Düzenli egzersiz ve sağlık kontrolleriyle uzun ve sağlıklı bir yaşam sürebilir. Catahoula leopar köpeğinin bakımı bu enerjik ve atletik ırk, bol egzersize ihtiyaç duyar. Her gün en az bir saatlik yürüyüş, koşu veya oyun oynama seansları gerekir. Ayrıca zihinsel olarak da uyarılmaları gerekir, bu nedenle interaktif oyunlar ve eğitim seansları çok önemlidir. Catahoula leopar köpekleri, tüy dökme mevsimlerinde düzenli fırçalama gerektirir. Haftada birkaç kez fırçalamak, ölü tüyleri gidermeye ve tüylerinin sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Ayrıca tırnaklarını düzenli olarak kesmeniz ve kulaklarını temiz tutmanız gerekir. Catahoula leopar köpeğinin eğitimi bu zeki ırk, eğitilebilirdir, ancak inatçı bir tarafları da olabilir. Sabır, tutarlılık ve pozitif pekiştirme yöntemleri kullanarak eğitimlerini sağlamanız gerekir. Erken sosyalleşme ve itaat eğitimi, bu köpeğin diğer köpekler, insanlar ve diğer hayvanlarla iyi geçinmesini sağlar. Catahoula leopar köpeğinin sağlığı. Catahoula leopar köpekleri genellikle sağlıklı bir ırktır, ancak bazı kalıtsal sağlık sorunlarına yatkın olabilirler. Bunlar arasında kalça displazisi, dirsek displazisi ve sağırlık bulunur. Sorumlu bir yetiştiriciden köpek satın almak, bu sorunların riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Catahoula leopar köpeği nereden sahiplenilir? Catahoula leopar köpeği sahiplenmek istiyorsanız, öncelikle sorumlu bir yetiştirici bulmanız gerekir.
Ayrıca barınaklarda veya kurtarma örgütlerinde de bu ırkı bulabilirsiniz. Catahoula Leopar Köpeği fotoğrafları bu bölümde, Catahoula Leopar Köpeği'nin çeşitli fotoğraflarını göstererek ırkın görünümünü ve özelliklerini daha iyi anlamanıza yardımcı olabilirsiniz. Sonuç: Catahoula Leopar Köpeği, enerjik, zeki ve sadık bir ırktır. Doğru eğitim ve bakımla, harika bir aile hayvanı olabilirler. Ancak, bu ırkın enerji seviyesi ve egzersiz ihtiyaçları yüksektir. Bu nedenle aktif bir yaşam tarzına sahip kişiler için daha uygundur.